Herkese merhaba. Bugün sizlerle şahane bir bulgur pilavı tarifi paylaşmak istiyorum. Buyurun başlayalım. Öncelikle sos tencereme 2 kaşık salça ve zeytinyağı ekleyip kavurmaya başlıyorum. Sonrasında üzerine 2 adet küçük doğradığım domatesleri ilave edip pişirmeye devam ediyorum. Pilav tencereme 2 kaşık tereyağı ve 2 kaşık zeytinyağı ekleyip 2 bardak bulguru kavurmaya başlıyorum. Ben pilavım için 2 bardak tavuk suyu, 2 bardak da sıcak suyu sos tavama ekleyerek toplamda 4 bardak su kullandım. Kavrulan bulgurlarımın üzerine kaynayan sosumu ilave edip tuz ekledim. Ben tercihen üzerine haşlanmış tavuk parçaları ekledim. Siz bu aşamayı atlayabilirsiniz. Dinlendirdiğimiz pilavımız servise hazır. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun.